Avrupa'ya gaz sevkiyatını sene sonuna kadar maksimuma çıkaracaklarını söyledi. Avrupa'da yaşanan enerji krizine ilişkin değerlendirmelerde bulunan Putin, batılı ortaklarımızla Avrupa'nın enerji güvenliği için çalışıyoruz dedi. Haberleri sunduk.
Sazla söz arasında.
Merhaba sevgili dinleyenler. TRT Ankara Radyosu Muzaffer Sarı Sözen Stüdyosu'nda hazırlayıp sunduğumuz Sazla Söz Arasında programına hoş geldiniz. Programı hazırlayan ve sunanlar TRT Ankara Radyosu bağlama sanatçısı Gökhan Karakaya ve ben Mustafa Celal Safalı. Bugün tonmeisterimiz Mutlu Hiç Yılmaz. Bu hafta program konuğumuz Celal Sezer. Programa Dursun Girgin ve arkadaşlarından dinlediğimiz güzel bir zeybekle başladık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Bu hafta Muğla yöresinden ve zeybeklerden konuşacağız değerli konuğumuzla.
Evet, bugün daha önce başka bir programda İzmir ile başlattığımız Zeybekler turumuzu Muğla ile genişletmiş olacağız. Muğla'da çok çeşitli eserler, zeybeklik ve diğer alanlarda çeşitli müzikal eserler bizi bekleyecek.
Sizden de güzel türküler dinleyeceğiz. Tabii ki Gökhan Karakaya'nın da güzel icrasıyla.
Elimizden geldiğince.
Evet, Muğla Zeybek